Üç bölüm. Rana.
Hadiseye hoş geldiniz.
Arkadaşlar şu an üçüncü bölümü çekiyorum. Üçüncü vlog ama aynı yerdeyiz şu an. Ama şu an yani çok uzun sürdüğü için bir tane daha aldım. Bir tane daha video çekiyorum şu an. Üçüncü video. Üç kere.
Çantam ver.
Ha, al.
Çantam ver. Hadi hemen ablam giyiversin çıkın gelin, ben kapının dışında bekliyorum.
Cana aldı mı?
Hı, aşağı inecek.
Bana hiçbir şey alamıyorum şu an. Çok sinir bozucu. Aşağıya iniyorum. Oh. Tut şunu. Tam gözükmüyor. Kabindeyiz. Yani aldı, şu an gidiyoruz. Ben de bir şey aldım. Şimdi hadiseden de bana bir şey aldı. Şimdi ben, e, bana bir şey almak için S Y K'ye gideceğiz. Biz de mi yapıyoruz? Anne. Gel. Ateş ölçüyor herhalde. Kaç çıkmış?
Ya hadi yürü.
Sanki bir şey, sanki bakıyorlar da ölçtürüyoruz. Şu an S Y K'ye geldik ama şu an bura erkek herhalde. Ay, yukarı katta herhalde. Ya anne ya.
Boynuna tak boynuna.
Heh. Şu an bana bir şey almak için gidiyoruz ama yukarı katta herhalde.
Başta vereceğim. Ne diyorsun?
Ay, asansöre binmeyelim değil mi? Ay, çok uzun sonuç şeyde. Yukarı kat. Allah'tan burada şey var. Yürüyen merdiven. Ona çıkacağım. Herhalde ikinci katta falan da herhalde. Şimdi çıkıyoruz. Merdivenden iniyoruz şu an. İn kendin. Anne burası mı?
Aşağıya.
Anne. Burası da değil.
Bir aşağı ineceğiz o zaman. Niye? Bura e, büyüklerin bölümü değil mi?
Evet burası büyüklerin bölümü anne. Yani herhalde büyüklerin bölümü. Çünkü baksana burada bana göre yok. Burada Barbie falan var neredeyse. Ama çok kısa. Göbek.
Ay boynum koptu. Anne şu an ikinci eksi, eksi ikinci gidecek bizi de oradaymış. Ben az önce baktım da.
Bence yukarıya çıkmamız gerekiyor.
Tam. Baksana lan burada hep şey var. Evet bak Ren burada. Evet. Şu an ineceğimiz yer benim şeyim böyle. Çok solgun gözüküyor. Heh, tamam. Bu iyi. Evet geldik ikinci kata bakalım. Evet burada bebek ve büyük. Yani şey benim olarak.
Bahadır Bey kasa.
Hep ay şunlar da çok güzelmiş ha. Bakın aşırı güzel. Ne alaka? Ya anne gel be. Anne. Şu güzel mi? Baksana.
Hiç güzel değil.
Değil mi? Ne yok ya zaten şey güzeldir. Ne alaka? Şunlar pijama bak. Şunlar pijama da. Az, ah, ah. Gel. Ne? Bunlar bana göre değil ki Rana. Şu. Belki. Anne. Bak be. Anne. Niye? Ha, güzel bence. Kaç anne. Bak arkada büyükleri var anne. Pijama değil bu. Anne o ne?
Penye?
Anne ya. Çok sıcak hem de şey.
Penye ihtiyacı var ya.
Onu istemiyorum ben. Bak.
İstediğinden bir tane daha.
Arkadaşlar. Anne bak bu çok güzel.
Kızım bunlar adamı öldürür. Naylon bu ya. Götür git.
Anne ne alacağız ben bakayım bu ne? Ay şu. Ha, bu büyük mü? Bakayım.
Hı hı.
Bak bu da çok küçük. <laughs> Of. Bir tane şey aldık şöyle. Ama annem şimdi satın almaya gitti. Yani hepsini ya arabada ya da evde göstereceğim. Çok güzel bir şey aldık. Benim üstüme. Heh. Evet aldık, şimdi çıkıyoruz. Tat satın alıp çıkıyoruz. Şu an Rana'yı bekliyorum. Saçım çok kötü gözüküyor. Evet böyle. Çıkıyoruz. Rana da hadiseden şu an ev sokak'tayız. Hadiseden aldığını giyiyor Rana. Tatlı bebek.
Evet, Rana'yı bekliyoruz şu an. Annem nerede kaldı? Alıp annem dışarı çıkacak. Biz de ona gideceğiz. Evet, arabada görüşürüz yani. Herhalde arabaya gideceğiz şimdi. Bundan başka bir yere gitmeyiz. Çünkü bayağı bir mağazaya girdik. Nereye? Hadise'ye girdik arkadaşlar. Bir de başka yere girmiştik. Üç yere girdik. Bir de hamburger falan yedik. Bir de gezdik. Bayağı yoruldum ben. Evde hepsini deneyeceğim. Doğum günü de az kaldı zaten. Orada bayağı bir hediyeler geliyor. Bunlarla da kombin yaparım bunlarla. <laughs> Şimdi çıkıyoruz. Rana üstüne giydi. Oh, çok yoruldum. Parmak uçlarım çok ağrıyor şu an.